Mesut Dedeoğlu, Kahramanmaraş Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle yüce heyeti saygılarımla selamlıyorum. Değişen toplum düzeni ve beraberinde getirmiş olduğu şartlar kadını iş dünyasında yer almaya zorlamaktadır. Sanayi devrimine kadar kadınların görevleri çok belirgin bir şekilde ev veya el işi olarak belirlenmişken, sonraki dönemlerde kadınların toplumdaki yerinde önemli bir değişmeler olmuştur. Özellikle 1980'li yıllardan itibaren Türkiye'de kadınlar ekonomik ve sosyal alanda daha aktif bir şekilde yer almaya başlamışlardır. Batılı ülkelerdeki kadar olmasa da kadın yalnızca belli bir mesleğin uygulayıcısı veya çeşitli kesimlerde tarlada beden gücüyle görev yapan bir çalışan olarak değil, aynı zamanda bir girişimci olarak da yeteneklerini ortaya koymalıdır. Kadının iş gücüne katılımı ile ilgili çalışmalar 1980'li yıllara kadar ekonomik büyümeye katkıları açısından olumlu olarak değerlendirilen küçük işletme girişimciliğin desteklenmesi şeklinde olmuştur. Değerli milletvekilleri, yapılan araştırmalara bakıldığında kadınların sahibi olduğu işletmelerin bazı kriterler açısından oldukça başarılı oldukları görülmektedir. Bu bağlamda yapılan çalışmalarda özellikle kırsal alanda ekonomik faaliyetlerinde yeterince yer almayan kadınların düşük finansman teşvikleriyle iş gücüne katılmaları sağlanmalıdır. Türkiye'de kadınların iş gücüne katılım oranı oldukça düşüktür. Bunun tek nedeni evin geçimini erkek sağlar anlayışıyla kadınların iş hayatında çok geç katılmaları sebep olmaktadır. Zaten ülkemizde eğitime olan erişim kızlar açısından önemli bir sorun yaratmaya hala devam etmektedir. Özellikle kırsal kesimde kızlarımızın eğitim ve öğretime bütün çabalara rağmen istenilen düzeyde ulaşamaması kadınların hem eğitimden hem de istihdamdan yoksun kalmalarına sebep olmaktadır. Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi 2000 yılı sonuçlarına göre Türkiye'nin toplam nüfusu 722.988 olarak belirlenmiştir. Toplam nüfusun 50.2'si erkekler, 49.8'ini ise kadınlar oluşturmaktadır. Yani erkek nüfusu ile kadın nüfusumuz neredeyse birbirine eşittir. Nüfusumuza göre erkek ve kadının dağılımı bu şekildeyken ülkemizde kadınların iş gücüne katılım oranı ise çok düşük seviyelerde kalmıştır. Türkiye'deki kadınların iş gücüne katılım oranı erkeklerin iş gücüne katılım oranının 1/3'ü civarındadır. Kadın istihdamının konusu bugün sadece ülkemizde değil, tüm dünyada tartışılmaktadır. Ülkemizde kadınların iş gücüne katılım oranı kent ve kırsal arasındaki farklılık göstermektedir. Kentlerde kadınların iş gücüne katılımı daha düşüktür. Kırsal kesimde kadınların iş gücüne katılım oranı tarımda ücretsiz aile işçisi olarak çalışması nedeniyle %34 civarındadır. Kadın kırsaldan kente geldiğinde aile baskısı gibi nedenlerle iş gücü piyasasından çekilmektedir ve ev hanımı olarak hayatını idame ettirmeye çalışmaktadır. Bu nedenle kadın istihdamına ilişkin veriler ev işleriyle meşgul olduğu için iş gücüne katılmayan kadınların sayısında artış yaşanacağını göstermektedir. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2011 yılı Ekim ayı verilerine göre 11.9 milyon civarındaki ev hanımı sayısı Kasım ayında 150 bin kişilik artış kaydederek 12.1 milyon düzeyine çıkmıştır. Yani kadınlarda işsizlik oranı çalışmada yer alması gereken yerlerde geriye düşüş başlamıştır. Oluşan rakamlar Kasım ayında kadınların iş gücüne katılım oranında düşüşe bağlı olarak kadın işsizlik oranında da düşüş yaşandığını göstermektedir. Ama genel anlamda bakıldığında kadın işsizlik oranı çok yüksektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kamu idarelerindeki dolu kadroların cinsiyetlere göre dağılımı da her 100 memurun 66'sı erkek, 36'sında kadın olduğu ortaya koymaktadır. Buna göre devlette 1 milyon 148 bin erkek, 592 bin 923 de kadın memur görev almaktadır. Ülkemizde kadınlar maalesef üst düzey görevlerde kendilerine yer bulamamıştır. Bunu da üzülerek belirtmemiz gerekmektedir. Aile baskısının yanı sıra evlenmesi ve çocuk sahibi olması da kadının iş gücüne katılımı engellenmektedir. Kadının iş gücüne katılmış olması, bunları kurumda ve görevde ilerlemeleriyle bir üst göreve getirilmeleri kariyerler açısından büyük önem taşımaktadır. Kariyer iş gücünün ilk gününden itibaren emekliliğe kadar devam eden bir süreçtir.
Kadının aile sorumlulukları iş gücüne ara vermesine yol açmaktadır. Bu da kadının kariyerinde ciddi sorunlar yaratmaktadır. Bu konularla ilgili kanunlar çıkarmak mecburiyetindeyiz. Ülkemizde kadınların en yoğun olarak çalıştıkları meslek grupları turizm, reklam, eğitim, tekstil alanları ilk göze çarpan meslek gruplarıdır. Bugün kadınlar her sektörde sayıları az da olsa çalışır hale gelmişlerdir. Kadının ekonomiye katkısı adına teşvikler verilmelidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, burada ülkemizde özellikle kadınlara karşı artan şiddete de değinmeden geçmek mümkün değildir. Hükümet tarafından ekonomik ve sosyal alanlarda uygulanan yanlış politikalar toplumun pek çok kesiminde büyük yaralar açmaktadır. Tüm dünyaya örnek teşkil eden Türk aile yapısında bugün maalesef üzülerek ifade etmeliyiz ki kadına karşı işlenen şiddet olayları artmıştır. Maalesef ki artarak da devam etmektedir. Ülkemizde kadına karşı şiddet fiziksel olarak görüldüğü gibi ekonomik, sosyal, sözel, psikolojik ve cinsel olarak da farklı şekillerde ortaya çıkabilmektedir. Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü tarafından 51 ilde 24 bin kişiyle görüşülerek ülkemizde kadına yönelik aile şiddet konusunda bir araştırma yapılmış. Bu sonuçlara göre Türkiye genelinde kadınların %39'u hayatlarında en az bir defa fiziksel şiddete, %15'i cinsel şiddete, %23'ü ekonomik şiddete, %44'ünün de duygusal ve psikolojik şiddete maruz kaldığı tespit edilmiştir. Ayrıca eğitim seviyesi düşük kadınların %56'sı şiddete maruz kalırken lise ve okul mezunları kadınlar da şiddete maruz kalmaya devam etmektedir. Refah seviyesinin düştüğü ailelerde kadının şiddete maruz kalma oranı da %53 olarak gerçekleşmektedir. Kadının sırf kadın olmasından dolayı şiddete maruz kalmasının temelinde yatan nedenler ülkemizde pek çok kurum tarafından araştırma konusu olmuştur. Bugüne kadar gerçekleştiren sosyal düzenlemeler ve açılan kadın konuk evleri kadına karşı şiddetin yapılmasına engel olamamıştır. Kadına uygulanan şiddet belirli bir süre sonra bazı ailelerde cinayetlere dönüşebilmektedir. Kadın cinayetleri son 10 yıl içerisinde ülkemizde maalesef ki çok şiddetli bir şekilde artmaktadır.
Gazete ve televizyon ekranlarında devlet yine koruyamadı şeklinde haberlere sık sık şahit oluyoruz. Devlet koruması isteyen kadınların bile cinayete kurban gitmesi insanı daha fazla üzmektedir. Bu nedenle hükümet programları uyguladıkları ekonomik ve sosyal politikalarda refah artırıcı faaliyetlere ve kanunlara ağırlık vermek durumundadır. Toplumu ve aile yapısını olumsuz yönde etkileyecek ve yarının kaygısına düşürecek düzenleme ve uygulamalardan kaçınmak mecburiyetindeyiz. Sonuçta şiddetin önlenmesi için önce eğitim, sonra ekonomik rahatlama sağlanmalıdır. Bu vesileyle Yüce Meclis'e saygılarımla selamlıyorum.